Selamlar. Bugün Burak'la bir süre aradan sonra tekrar bir araya geldik.
Evet.
Hafif bir antrenman modunda ufak proje yapmak istiyoruz. Ee, bir isim düşündük ama çok bulamadık da. İsimsiz app, yani bir, bir ihtiyacımız belirdi aslında.
Yani
Burak'ın İstanbul'daki birinci yılı mezuniyet sonrasında işe girdi. Bir yıl oldu.
evet.
Güzel haberlerini de alıyoruz. İnşallah daha da alacağız.
Yani bakalım. <laughs> Bu çok yorum yapamadım şu an.
Evet, e, bununla birlikte yaz ayları da geliyor. Böyle güzel günlerde her ne kadar bazı alışkanlıklarımız olsa da hani yeni bir şeyler, yeni bir yerler keşfetmek ya da bazı alanlarda tavsiye almak iyi oluyor. Tabii ki bugüne kadar arkadaşlarımız, dostlarımız, sosyal medya bize bu alanda çok yardımcı oldu ama artık bu yapay zeka destekli uygulamaları da günden güne hayatımızda daha fazla kullanmaya başlıyoruz.
Evet.
Başladık.
Zamandan da kısıyoruz bu sayede.
Aynen. Biraz da eğlenmek istedik açıkçası. Bir tavsiye sistemi üzerine e, gideceğiz. Burak bir motor almayı planlıyor. Bunu duyurmadın gerçi ama neyse.
Evet. Bunu anne selamlar.
E, o yüzden yani ben bu noktada bir arabayla gidilebilecek günlük kullanıcının tanımlayacağı bazı parametrelerin olacağı belli bir e, koşullanmış bir yapıda e, yapay zekadan tavsiye üretmesini ve bu tavsiyeyi sigortacılıkla ilişkilendirmesini isteyeceğim.
Hı.
Ne dersin?
Sigortacılık özelinde aktarya mı yoksa sigorta mı desek acaba?
<laughs> Sigorta. E tabii şimdi bu daha diğer projelerimiz gibi daha çok teknik yapıların, teknik karmaşıklığın olduğu değil, biraz daha işte sigorta, teminatı, risk, seyahat anında ne gibi risklerle karşılaşabiliriz. Bakalım bu noktalarda yapacağımız yönlendirmelere e, nasıl yaklaşım gösterecek? G P T kullanırız yapay zeka motoru olarak.
G P T en iyisi olabilir.
Onun A P I zaten entegrasyonu bizim için sağlıklı bir seviyede.
Aynen.
E ne dersin? Sen mesela aklımda şöyle bir şey var. Arabayla gidilebilecek İstanbul Kadıköy çıkışlı.
Evet.
Arabayla gidilebilecek. Örneğin ya sabahtan ya öğleden sonra üç dört saat kültürel gezi gibi bir, e, bir kısıt koymayı planlıyorum. İşte çevre iller olabilir. Yani üç dört saatlik araba kullanımı işte burada kullanıcıya bırakacağım. Yine Streamlit kullanalım.
Evet. G P T en iyisidir. Olur.
Aynen, pratik bir şekilde çıkartırız.
Pratik.
İlgilenen olursa da yayınlarız.
Evet.
Ama öncelikle amaç bizim kişisel kullanımımız olacak. Sen ne istersin? Sen, ya bu benim odaklandığım, üretmeye çalıştığım pipeline olacak.
Hı hı.
Şimdi senin pipeline'ın ne olsun bu süreçte? Yaklaşık da bir saat verdik kendimize çıkartmak için.
Benimki şu anda motor olabilir, olabilir ama şu anda bir motosiklet elimizde olmadığı için yaya ve toplu ulaşım olarak aylık akbil, aylık akbil, toplu taşıma kullanarak ne yapılabilir?
Motosiklet. Aylık akbil mi diyorsun? Aylık akbil. Güzel.
Yine Kadıköy çıkışlı olarak ne yapılabilir şeklinde.
Hı hı. İstanbul'da neler yapılabilir? Mesela ben kültürel dediğim deme nedenim şu, işte Tuğba ile gezerken biz genellikle bir antik kent varsa bir yerde, doğru söyledim değil mi?
Hı hı. Cinli insan. Evet.
Orası Adatepe. Bir yerde bir antik kent varsa burayı mutlaka ziyaret etmeyi, hakkında bir şeyler öğrenmeyi ya da konuşmayı, orada gezmeyi çok seviyoruz. Anadolu'da yaşıyoruz, Türkiye'de yaşıyoruz.
Evet.
Bu açıdan da eminim yapay zekaya belki ihtiyacım yoktur. Bir kafamı kaldırsam görürüm de maksat eğlence.
Evet.
Benim odaklandığım alan bu tarz keşfedebileceğim nelerin olduğu olacak. Mesela senin aklında bir şey var mı böyle?
Aa, benimki biraz daha, ben biraz daha genel düşündüm burada.
Nasıl genel düşün?
Nasıl yani?
Şöyle, o güne gezerek başlayıp sporla, sporsal bir aktiviteyle bitirmek isteyebilirim.
Hı hı.
O yüzden bir izleyici olarak, bir cumartesi günü olarak düşündüm aslında ben.
İzleyici olarak değil mi? Hı hı. Okey. Anladım. Hani öyle bir şey olsun ki sen yine o gün parametrik olarak girebilirsin bu arada. Hani.
Hı hı.
Daha çok ama günün sonundaki bir spor aktivitesine göre senin gününü planlasın.
Evet.
Yani bir tavsiye sistemi aslında.
Evet.
Tavsiye üretsin. Güzel.
Aslında öyle. Aynen.
Mantıklı. Hangi teknolojileri kullanırız? Aslında zaten frontend'de Streamlit.
Evet.
Dolayısıyla Python backend tasarlarız.
Hı hı. Aynen. Streamlit kullanacağım. G P T A P I'ini kullanabiliriz.
A I, A I için G P T kullanırız.
A I için. Harita için Google Maps olabilir.
Google A P I ile gideriz. Şimdi ne olacak? Ha, benim orada özel isteğim bir de şey şu, biraz daha gerçekçi hava tahminlerini de bu tavsiye sistemine eklemek istiyorum.
E bunun için de o zaman bir tane hava durumu eklememiz lazım.
Mesela benimkinin özelini de istiyorsan senin pipeline'a da takabiliriz.
Hı
Daha doğru hava durumu, yani sadece sıcaklık değil de rüzgar, saat bazlı yağış belki bunu da ekleyebiliriz.
hı. Hı. Evet.
Bu benim için seyahatimde bilmek isteyeceğim, daha doğrusu tavsiyeye açık olduğum konular. Senin pipeline'a da takabiliriz zaten. Bunlar modüler olacak yani. Senin özelinde böyle bir ek özel ne olabilir?
Genel olarak zaten işin içinde bir gezme, ev dışına çıkma varsa hava durumu otomatikman bir devreye giriyor.
Devreye giriyor, doğru söylüyorsun. Bir de tabii bu işin sigortacılıkla ilgili kısmı, o da e, günün sonunda kullanıcının karar verdiği ya da işte kabul ettiği seyahat rotasına göre bir de son bir buton ekleriz.
Hmm.
O son buton da yine G P T kullanırız orada dil zeka olarak diyelim ya da.
Evet. Evet.
Bu sefer bu T S B'nin sitesinden alacağımız sigorta teminatlarını, ek teminatları, yan teminatları dikkate alarak bu tarz bir seyahatte ihtiyaç duyulacak, aslında olsa iyi olur denebilecek sigorta teminatlarını da önersin.
Teminat. Çok mantıklı. Evet.
Belki bundan bir tık sonrasında zaten hoşumuza giderse kullanırsak pay as you go tarzı bir, e, yani kullandığın kadar öde şeklinde bir ürüne bile gitmeye düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ama artık keyfimize kalmış.
Yani.
Zaten gerçi bunu iki bin yirmi beş yılındayız. E, şirketlerimiz muhtemelen düşünüp tasarlıyordur ya da tasarlamışlardır, sunmuşlardır. Hadi o zaman tasarım saat şu an on yedi on bir, bakalım başarabilecek miyiz?
Evet. Bir saat veriyorum.
Bir saat pipeline için. Değil mi? Net şu anda konuştuğumuz şekilde görelim.
Bir saat. Aynen. Bence bir saatte bunu hallederiz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tekrar selam.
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 Ne oğlum, ben, ben selam versem yeter ya.
Ya işte biz de kendimizi bir pay çıkarmak için herhalde.
Planladığımız gibi bir saat uygulamayı bitiremedik. Araya bir gün girdi. Yaklaşık bir akşamlık bir başka bir işle uğraşmamız gerekti.
Evet.
Ama bugün bir araya geldik. Birazdan Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Ne olacak bilmiyoruz. Öncesinde hızlıca uygulamamızı tamamladık. Maçı izlemek için Barış'la birlikteydik. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk abi. Merhaba tekrardan. Herkese selam.
Tamam, yeter herhalde. <laughs> Herkese selam.
Gerildik abi.
Şöyle ki Barış'ın uygulamayla ilgili hiçbir fikri yok.
Evet.
Bugün bu uygulamadan ona bahsedeceğiz. Fikirlerini alacağız. Bakalım nasıl oldu, değerlendirmesi nedir? Barış, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Merhaba tekrardan.
Biz dün Burak'la konuşurken biraz eğlencesine bir uygulama yapmak istedik. Uygulamanın konsepti de şu. Bir tavsiye uygulaması. Örneğin ben arabayla, çünkü Burak aylık akbiliyle ya da almayı planladığı Motor, motorsikletiyle ya da örneğin sen taban var yürüyerek.
Çok Evet, tabii tabii.
Evet.
Yani genel olarak zaten günlük planlarımız var. Günlük yapmayı planladığımız bazı şeyler oluyor. Aktivite planlarımız, eşimiz dostumuz çağırıyor.
Hali.
Fenerbahçe'nin maçı oluyor falan.
Haliyle kanser.
Ama bazen de ne yapacağını bilemiyorsun. Hani böyle bir günlük plan önerisinde bulunacak bir otomasyon, bir tavsiye sistemi yapmak istedik. Yani bir web uygulama aslında. Adı No Name App, isimsiz uygulama. Bir isim önerirsen değerlendiririz. Biraz keyfi zaten.
Biz arabasızlar için giyim önemli bir faktör. Yağmur yağabilir.
Aynı zamanda tabii uygulamada iyi hatırlattın.
Evet.
E şimdi öncelikle bir rota öneriyor. İkinci aşamasında ne olduğunu gel uygulamada birlikte görelim.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Bakalım.
Biraz eğlencelik, istediğin gibi eleştirebilirsin. Tüm özgürlüğünle eleştirebilirsin.
Hiç Türkiye'de eleştirmek.
Hiç, hiçbir problem yok. İyisin umarım, her şey yolunda görüşmeyeli.
Gay- gayet iyiyim. Biraz bir deprem yaşadık sadece. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, kötü bir şeydi.
Biraz fayın dibinde yaşamak
Herkese geç.
Deprem demişken Burak, sizin bir makale vardı.
zor.
Ne oldu? Yayınlandı mı o?
<laughs> İşte bu. İşte bu Allah'ım.
Araya deprem girdiği için AFAD'ın dergisinde biraz gündem.
Yayınlanamadı mı? Aslında da gündemde ama neyse.
Tam tam zamanıymış aslında.
Neyse, sağlık
Evet.
Burak herhalde planlamış.
olsun. Şimdi Streamlit'te bu, buraları sen çok ilgilenmiyorsun ama yine bir bilgi vereyim.
Evet.
Streamlit ortamında tasarladık uygulamayı G P T ile entegre çalışıyor. Aynı zamanda bir hava durumu A P I'si kullandık. Bu, buradan da hava durumu bilgilerini ya da detay bilgileri alıp kullanıcıya sağlıyoruz. Örneğin başlangıç konumuz Kadıköy olsun. Ulaşım tercihi araba olsun. Kültürel bir seyahat önersin bize. Hani o da değiştirebiliyor.
O.
Zaman aralığı da öğleden sonra olsun.
Sizi bozar mı Barış Bey? Kültürel.
Kültürel olur. Siz genel olarak spor ya da kahvaltı konusu.
<laughs> Yok yok bozmaz. Bozmaz ama kahvaltıyı çok severim. Çünkü kahvaltı bence güne başlarken en mutlu olduğum an.
Belli, belli, belli.
Evet.
Mutluluğa çok ihtiyacınız var.
Kilomdan da anlaşılır. Tabii çok, çok ihtiyacımız olan günlerdeyiz maalesef.
Örneğin arabayla seyahat edilecekse de bu araba seyahat süresi ne kadar olsun? bir üç saat aralığı mesela kullanabilirim diyorsun. Öğleden sonra bakalım.
Trafiği bir şey yapıyor mu?
Dahil.
Süper. O zaman günlük düzeltiyor bu kendi içinde. Harika. Koşuyor bir şey.
Şu an çalışıyor uygulamamız.
Evet.
Böyle bu kadar uzun sürecek mi çalışması? Sadece soru.
Uzun olarak değerlendirebilirsin tabii.
Tabii bence uzun.
Çok meşgul bir insan olduğunuz için sizin bir dakika, beş dakika çok önemli.
Evet.
Benim için önemli.
Her saniyesi kıymetli.
Özellikle denetim alanında bu çok.
Denetim.
Evet. Denetim kritik. Zor zor.
Şu an arka planda ne olduğunu anlatayım ben sana. Bu bilgileri aldı, A P I üzerinden G P T'ye aslında bir prompt gönderdi.
Tabii.
G P T bu, bu, bu kriterlere göre bize gezilebilecek kısıtları da var bunun tabii ki. Şu şartlarla, şu bilgileri saklayacak şekilde bize alternatif seyahat planları oluştur dedik. Gelen rotaları görüyorsun. Değerlendirmeni alayım ve senin tercihine göre gidelim.
Ee, öncelikle güzelmiş. Bunu beğendim. Ben biraz daha ikinci rotayı daha çok tercih ederim.
Hangi rotayı tercih edersin? Neden? Üçüncüye de bakabilirsin.
Bakalım üçüncü ama ikinci de bir Boğaziçi'ne gitmek istedim gibi. Rumeli Hisarı güzel olur. Barış olarak.
Güzel.
Karşıya da geçeriz. Bir deniz havası alırız diye tahmin ediyorum.
Bir kahvaltı.
Bir kahvaltı ama öğleden evet doğru.
Kahvaltıyı bu tarafta yapmış olurum zaten ben.
Sabah altı buçuk gibi Kartal.
Yani karşıya geç.
Altı buçukta kalk.
<clears throat> Sosyal tesisler değil mi burada gelmek isteyen olsa?
Şimdi bu ikinci rotayı tercih ettiğini anlıyorum.
Evet, ikinci rotadır abi benim için.
Hay hay. Hemen aşağıdan ikinci rotayı seçiyoruz. Evet, seçildi. Boşluğa bir kere tıklıyorum. Kıyafet ve
Kıyafet, sigorta öğrencisi. Wow, müthiş.
Günlük olarak yapılabilecek bir şey mi bu gerçekten?
Bakalım. Şimdi tabii yani. E, tabii ki bu geliştirilmesi gerekiyor. Bir basit bir uygulamanın draftını görüyorsun.
Ya.
Eğlence amaçlı oluşturduk.
Mesela kıyafetim yırtılırsa sigorta önerisi alabiliyor muyum?
Bak yani özelleştirilebilir. Yani yeni kıyafet almak daha pratik olabilir. Sen bilirsin.
Sigorta uzmanlık alanı zaten kendisinin.
Tabii.
Tabii tabii çok. Çok uzmanlık alanı.
Şimdi bak rotamızda Osmanlı'dan başlıyor. Selimiye ve Can Kurtaran noktasında <clears throat> bitiyor bu seyahat.
Evet.
Bugün burada hissedilen sıcaklığın on dokuz nokta üç derece olduğunu, yağış olasılığının beklenmediğini, rüzgarın da belli bir on kilometre bandında, on kilometre bölü saat bandında estiğini görüyoruz. Bilgiler kimisi için anlamlı olabilir, kimisi için anlamsız olabilir.
Evet.
Ama aşağıda da bir toparlanmış olarak görüyorsun. Bizim için okur musun yavaşça?
Tabii hissedilen sıcaklık, yağış ve rüzgar bilgisine göre uygun kıyafet önerisi. Rota boyunca hava sıcaklığı on dokuz nokta üç santigrat derece, yağış olasılığı sıfır ve rüzgar hızı dokuz nokta üç kilometre olarak öngörülmektedir. Bu hava koşullarına uygun olarak hafif ve nefes alabilen kıyafetler tercih etmenizi öneririz.
Hı hı.
Ayrıca rüzgar etkisini azaltmak için bir rüzgarlık ya da ince bir ceket bulundurabilirsiniz.
Güzel. Bir rüzgar var diyor yani.
Evet.
Rüzgara dikkat et diyor.
Dikkat et diyor. Mesela saat de buraya mesela saat de konsa saati daha güzel olabilir sonuçta.
Konur saat bazı konur.
Ben ceketimi çıkarıyorum.
Daha rahat, daha soft bir bilgi, daha böyle rahat bir bilgi istiyorsun.
Tabii çünkü ben çok anlamıyorum bu işlerden.
Kolayı sen... <laughs> Peki ikinci maddede ne var?
Anlamadığım şeyler Tabii hemen okuyayım. Hava koşullarına göre yanına alınması gereken ekipmanlar. Yağış olasılığı düşük olduğu için yağmurluk ya da şemsiye gibi ekipmanların yanınıza almanız gerekmekte, gerekmemekte. Ancak rüzgar hızına göre bir şapka veya bandana rüzgara etkisini azaltabilir. Ayrıca güneşin zararlı etkilerine karşı güneş kremi ve güneş gözlüğünü yanınızda bulundurmanızda fayda var. Burada güneş gözlüğü markası vermemiş mesela.
Vermiş. Onu Burak'a soracağız herhalde.
Onu Burak'a soracağız aynen.
<laughs> Yüksek gelir grubuna girdiği için.
Aldı tabii tabii artık.
Evet.
Estağfurullah. Naçizane.
Üçüncüye geçeyim hemen o zaman. Hava koşullarına, koşulları ve seyahat rotasına uygun öneriler. T S B sigorta ürünleri. Seyahatiniz boyunca herhangi bir aksilikle karşılaşmamak için T S B'nin seyahat sağlık sigortasını tercih edebilirsiniz. Bu sigorta olası sağlık sorunları karşısında sizi koruma altına alır.
Evet.
Böyle çata şey gidiyorum.
İşte burada patlıyor arkadaşlar. Aslında bu eğlenceli uygulamada benim gelmeye çalıştığım nokta <clears throat> biraz da buydu.
Evet.
Yapay zeka günlük hayatta kullanıyoruz artık. Herkes kullanıyor. Hatta bunu kullanarak bazı uygulamalar geliştiriyoruz. Günlük işlerimizi çözmeye çalışıyoruz ama bu yapay zekayı anlık olarak doğru veriyle koşullandırmadan ya da özel olarak eğitmeden aktüerya gibi ya da sigortacılığın bazı te- uzmanlık alanları gibi alanlarda doğrudan faydalanmak mümkün değil.
Hı hı.
Evet.
Yani bu uygulamada da bunu görüyoruz. Normal bir şekilde hani adres vererek, gerekli rota bilgisini vererek aslında biz insan olarak burada bir beyin fırtınası yapsak, hani bir grup arkadaş şöyle riskler var, böyle riskler var, bir şeyler üretebiliriz ve biraz daha işlevsel bir bilgi oluşturabiliriz.
E tabii.
Tabii ki burada sen yapay zekaya giden promptu daha iyi kalibre edersen, daha doğru donelerle beslersen ya da daha iyi destekleyici veriler sağlarsan daha doğru sigorta ürünlerinin önermesini sağlayabilirsin. Ama hala bu bir uzmanlık.
Doğru.
E, evet.
Yani
<chuckles> Evet, o
Evet.
Yani normal haliyle ilk anda, ilk aklımıza gelen cümlelerle ona başvurduğumuzda aldığımız dönüt bu şekilde oluyor.
Ne kadar
Böyle bir uygulama geliştirdik. Eğlencelik. Tabii ki bu uygulamalar zaten hayatımızda aslında var. Daha gelişmiş versiyonlarını muhtemelen şu anda birileri oluşturuyor. Birkaç ay içerisinde belki kullanmaya başlayacağız ya da e, halihazırda kullanıyoruz, bilmiyorum. Bu benim aklıma gelmişti. Dün Burak'la konuşurken neden olmasın dedik. Yani buradaki parametreleri belirledik. Ne dersin Barış? Sence bu kullanışlı bir uygulama gibi duruyor mu?
Çok çok Ya, çok süper olur. Bence şun şuraya da bağlanır hatta. Buna kıyafet önerirken en uygun ekonomik duruma göre de ayarlanabilse mesela aklıma gelen o oldu.
Hı hı.
Onlarla çok daha iyi bir şekilde gidebilir. Yani
Altern aslında biraz da özelleştirilmiş bir şeylerden bahsediyorsun.
E, tabii. Ya, mesela bir de şu da olabilir. Kendim ben mesela daha sıcakta kalmayı sevmeyen Kişiselleştirin.
Kişiselleştirilmiş bu sefer. Kesinlikle olabilir.
Gezi bütçesi eklemeyle mantık bir rota önerisi, gezi önerisi ya aslında.
Hı hı.
Bu gezi için veya bu evden çıktığında bunun için ayırdığın zaman için kafanda bir bütçe ayırmak, o bütçeyi istemesi ve o bütçe doğrultusunda önermesi aslında daha iyi çözer burayı.
Doğru, doğru, doğru. Daha gerçekçi, daha kullanışlı bir uygulamaya dönüşmesini sağlar.
Evet.
Neden olmasın? Aslında buradaki entegrasyonları test ediyoruz. Biz işte G P T'den hava durumu verisiyle bunu besleyerek ne kadar bir düzeyde doğru bilgi alabiliyoruz ya da sigorta teminatları gibi bir tık uzmanlık isteyen bir konuda ne gibi esnekliklere sahip, bunları denediğimiz, biraz da öğrendiğimiz bir uygulama oldu.
Güzel.
Zaten amacımız bu. Bu dünyada gezinmek, bu dünyada gezinerek belki faydalı, ilgi çekici olabilecek uygulamalar üretmek.
Gündelik hayatımızda dokunan noktalarda aslında bu A I agent olayını ve bunu kolaylaştırma şeylerini denediğimiz.
Aynen.
A I agent dedi zaten eridim.
Tabii canım, öyle ama hani kendi, tamamen kendi cümlesi mesela.
Ben bitti ondan sonra benim için.
Ben videonun başından beri ilk defa wow, aman tanrım, A I agent.
Evet. E, wow. Aman aman Allah.
Biz de deriniz.
Ya tabii, tabii.
Tabii, tabii, tabii.
O zaman
Abi şey de olabilir mesela aklıma geldi. Birinci rotada mesela örnek veriyorum araçla, ikinci rotada işte şey kullanıp işte ımm, tabii tabii daha da böyle mesafe mesafe de yaparsa
daha ya özelleştirilebilir tabii. Canlanıyor mu kafanda nasıl özelleştirilebilecek?
Tabii ki canlanıyor.
Şu an hani buton var, G P T'ye veri yolluyoruz. Yani işin bir tık arka planı böyle kafanda kurabiliyor musun?
Tabii ki kuruyorum. Hatta kalori şey bile yapabilir, hesabı bile yapabilir.
Adam süper ya. Danışman olmuş bu adam. Bir dakika ya.
Yani hayır, hayır. Kalori hesabı şöyle yapar. İşte sabah kahvaltısını şöyle yaparsanız daha az kalori alırsınız.
Bana... Aman hocam kahvaltı.
Kahvaltı benim için çok kıymetli olduğu için.
Şu an e, muhtemelen içeride Tuğba videoyu bitirmemiz için içinden bize e, çeşitli cümleler söylüyordu.
Evet, evet. Tu Tuğba ablamıza selamlar, sevgiler.
Bu gibi parametreleri de dikkate alarak sonlandırmak istiyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey Burak?
Yok, teşekkür ederiz. Barış'a da geldiği için teşekkür ederiz.
Evet, önemli.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel değerlendirmeleri aldığımız için mutluyuz.
Evet.
Ben de duygulandım bu güzel cümleleri.
Bir süredir de görüşemiyorduk, bayağı oldu video atmıyor.
Evet, evet. Kilo aldım ben.
<laughs>
<chuckles> Görüşemedim bir süre.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür.
Önümüzdeki çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.